on Ocak iki bin yirmi altı Cumartesi günü yapılacak Sabit Seyyar ve Pazarcılar Odası seçimi için bugün Perşembe pazarındayız. Esnafları şöyle bir gezelim dedik fakat çok bir hareket yok. Sezon sonu olduğu için de e, artık tek tük turist yapılarını görüyoruz ama genelde esnaflar e, işlerin olmamasından şikayetçi. Kasım'ın ortasındayız. Seçimlere daha elli gün var. Sabit ve Seyyar Pazarcılar Odası'nda iki adaylı bir yarış olacak. Evet, mevcut başkan Mehmet Doğan ve geçmiş dönemde üç dört dönem odanın başkanlığını yapan Sami Dursun Doğan bu seçimde pazarcıların karşısına çıkacaklar. Kritik bir seçim olacağı e, öngörülüyor. Biz pazarcı esnafına odadan beklentilerin ne diye birkaç soru sorduk. Ama daha seçime elli gün olduğu için kimse seçimler konusunda da bir yorum yapmak istemedi. Süreci takip edeceğiz. Biliyorsunuz iki bin yirmi altı mevcut TESK'e bağlı tüm odaların genel kurullarını yapacağı bir dönem olacak. Umarız Manavgat adına esnaflarımızın da arzu ettiği, yönetilmekte kendilerine yarar sağlayacak bir yönetim anlayışının göreve gelmesi Manavgat adına yararlı olacaktır diye düşünüyoruz. Gelişmeleri sizlere aktaracağız.